Yıllık ortalama milyarlarca dolar yatırılıyor. Ancak bu paralar ithal ürünlere gidince fabrikalar birer birer kapanıyor. İşte buna Kırıkkale'den bir örnek.
Türkiye savunma harcamalarına yıllık ortalama 9,9 milyar dolar harcıyor. Ülkemiz bu rakamla Orta Doğu ülkeleri arasında 4. Avrupa'da ise 5. sırada. Bu güvenliğimiz açısından sevindirici olsa da paralar ithal savunma araçlarına gidiyor. Zira kapısına kilit vurulan bu fabrika bir kanıt. Kıbrıs Harekatı'nda Amerika savaş uçaklarımızın bozulan parçalarını bize ithal etmedi. Yani ambargo koydu. Bunun üzerine şimdilerde atıl olan Kırıkkale'deki bu fabrika aktif hale getirildi ve Barış Harekatı'nda ihtiyaç duyulan parçalar burada üretildi. Tam 52 yıl deniz mayınından roket parçalarına kadar savunmaya dair her türlü malzemenin üretimi yapıldı. Komşu ülkeler bile yedek parçaları bu fabrikadan aldı. Ancak milli savunma daha ucuz olduğu için Çin mallarına yönelince kendi ülkemize ürün veremeyen fabrikaya diğer ülkelerde yüz çevirdi. Kapısına kilit vurulalı 3 yıl oluyor. Ülkemiz Orta Doğu ve Avrupa'nın en büyük savunma sistemi ve sanayine sahip olma yolunda ilerlerken fabrikalara kilit vurulması düşündürücü. AK Parti Kırıkkale Milletvekili Turan Kıratlı da bu vahim tabloyu görmüş olacak ki önce fabrikada incelemelerde bulundu, ardından da tekrar açılması için çalışmalara başladı.